Var mı merak ediyorum. Gelecek olanlarınız varsa bir iki sorum olacak. Evet, Ramazan'da büyük ihtimalle domuzdur herhalde. Ne oynuyor lan onlar? Arkada bir şeyler oynuyorlar ama. Lan şimdi kimse çok erken değil mi daha? Saat kaç bilmiyorum ama haftanın içinde. Altı üstü bir soru soracaktım. Onda da bir kişi gelmeyecek mi? Furkan bari sen gel lan. Telefonumu ucuz olsun diye beş G'si olmayan hat almıştım. Ha kim? Gariban kombici müdür geldim. Ha beyler ses ve şey nasıl? Kampüste gerçi şu an dört G plus, dört G artı çekiyor. beş G'li olan şeye abone olmamışım. Telefon hattımı aylık alıyorum. Yani telefon kontörünü diyeyim. Oha yağmur yağıyor lan. Şu havada yağmur yağıyor beyler. Şu açık havada yağmur yağıyor. Ses güzel. Ustam hayırlı bakalım olacak mı? Bu sabah yine bok gibi bir haberle uyandım. Neredeyse bok gibi bir haberle uyandım yani. İnsanları çok da çekmek istemiyorum ama ortam böyle, binalar var. Çok böyle bir tam olarak bir kampüs denebilir mi? Daha bilmiyorum açıkçası. İlk defa ayağımı bastım. Geçen Sperrmüll yani sokağa atılan çöpleri şeylerken, toplarken buranın yanlışlıkla kapısına gelmiştim. Yani te- tamamen tesadüfen bir baktım. Üniversitenin kapısındayım. Bilmiyorum yani hiç. Ya- Yazıyor işte üniversitenin adı falan. Neyse ne diyecektim. Peşinde ilk geldim. İlk şu an geldim. Saçma sapan da kötü bir haberle şey yapınca da geç kaldım. Galiba bunlar yaz saatine geçmişler. Çünkü saatime bakıyorum. Daha yarım saatim var diyorum. Ondan sonra cep telefonunun saatine bir baktım. Yarım saat geç kalmışım da çok şey değil. Oryantasyon sömestrındayız işte. Oryantasyon sömestrında ilk haftasında çok bir şey olmuyor. Hoş geldiniz yemeği veriyorlar böyle şeyler. Kuru kuru bir ekmek, taş gibi bir ekmeğin içinde sosis ve böyle biralar biralar. Çoğunun kola ve fanta içiyor olması benim garibime gitti öğrencilerin. Şu an galiba bira içen bir ben varım. Bir de orada çadırda şeyleri veren kallavi öğrenciler var. Onlar deneyimli öğrenci. Onlar bira içiyor. Gerçi ben de artık deneyimli öğrenciyim yani. <laughs> O yüzden herhalde bira içmemde şey yok, bir sakınca yok. İbne Lara bacanı girer, ekmek kola içiyor. Ben oha hayvan gibi kırılmış lan cam. Şu an mı oldu acaba şeyden dolayı? Şu an kafama şimşek düşüp yıldırım düşüp ölsem ne komik olur.
Ne yapıyorsunuz? Bir dakika, neler yazmışsınız sen? Ses iyi. Rüzgar sesi ne kadar geliyor? Gerçi rüzgar bu da o da gelmiyor. Hayvan gibi şu an rüzgar. O yüzden telefon mikrofonu anı almıyorsa çok şaşıracağım yani. Ha, rüzgar sesi var. Dur bakayım, bir şey deneyeceğim. Şu an belki rüzgar sesinin kesilmiş olması lazım. Bir onu vay, birileri İngilizcesini geliştiriyor öyle mi? Böyle beyler yani hayatta sürekli bir şeylerin beni aşağı çekmeye çalışması ve çekmesi, başarması bunu çok ilginç yani. Sabahın köründe hiç aramayan annem beni sabahın köründe arayıp tam böyle üniversiteye gitmeye hazırlanırken bok gibi bir haber verdi. Yani çok kötü bir haber aldım. Hiç beklemediğim. Yani oradan şimdi morali gel toparlamaya çalış. Ya sürekli böyle olmak zorunda mı bilmiyorum ya. Hakikaten yani tam böyle ben hayatta kendimi yükseltmeye şeye çalıştığım anda böyle hayatın sürekli bir beni aşağı çekmesi. Bilmiyorum ya, neyse. Öyle bir deneme yapmak istedim. Öyle şey yapayım, şunu artık ağzımın tadıyla bir yiyeyim. Belki biraz kendime gelirsem şey yaparız. Yine bir nasıl denir? Yeni hayatımın sıfır noktası mı? Olursa o da. Yani olursa belki şu an hayatımın Almanya'daki, hatta bütün dünyadaki yani sıfır noktasına bakıyoruz. İlginç. O da olursa yani. Çünkü ben hakikaten yüzde kırk ihtimal veriyorum. Mühendis olmaya çalışmak boru değil yani ve bunu Almanca olmaya çalışacağım. Konuşulanların yarısını zar zor anlıyorum. Gerçi konuşmam ilerlemiş. İletişim kurabiliyorum ama kelime dağarcığım, sözlüğüm yeterli olmadığı için konuşulan birçok şeyi lecture'da, derste anlamadım yani. Ders değil gerçi. İzahat şey yaptılar işte. Burada sistem çok acayip değişik. Bizim üniversitede olduğu gibi değil. Ee, yani biz mesela sınava giriyoruz. Sınav, sınavdan sonra direkt bölümümüze giriyoruz ve okumaya başlıyoruz. Ders programı net yani. Hani burada oryantasyon bölümündeyiz. Oryantasyon bölümünden sonra işte bir yarım sömestr herkes topluca kimyasından tut da tekstil, kimya, işte mekatronik, ıvır zıvır hepsi birlikte okuduktan sonra herkes dağılacak ve istediği bölümlere dağılabiliyor insanlar. Çok güzel bence. Yani mesela şey diye bir şey yok. Sen mekatronik diye başladın, mekatronikte, mekatronikte kalacaksın diye bir şey yok. Ee, oradan dağılacakmışız. Da ben ne diyordum ya? Ne bileyim. <laughs> Bilmiyorum ne, ne diyeceğimi unuttum yani. Kafam o kadar dağınık ki. Neyse, belki belki hayatımın sıfır noktasına gelmiş bulunuyorum yani. Eksiden belki sıfıra geldik. Bilemiyorum yani.
Bir şeyler yazmamışsınız. İyi. Şu iyice soğumadan onu izninizle yemek istiyorum. Çünkü ne gece yemek yiyebildim. Yani direkt bayıldım çünkü. Ortam çok dağınıktı. Merdivenler falan acayip dağınıktı. Onları üst kata falan taşıdım ettim derken o kadar ısıt yemeği kaç gündür ısıtıyorum ve soğuyor. Isıtıyorum, soğuyor ve yiyemiyorum yani. Deli olacağım. Şunu yiyeyim bari izninizle. Ondan sonra da matematik giriş varmış. Ha, ne diyordum ben? Ha işte oryantasyonda şeyleri anlattılar. Ne diyor? Anlattığım şeyi hatırladım az önce. İşte derse girdik. Zaten bir de yarım saat geç kaldım. Uyuz oldum. Yani ilk başlangıcının böyle olması beni gıcık etti gerçekten. Hani geç kalmış olmak. Adam gibi vaktinde ben gelmek istiyordum yani. Açılışı öyle yapmak istiyordum. Yine geç kaldım ve uyuz oldum yani hakikaten. Ee, şey sistem, ha, sistemi anlattılar. Bu da sistem çok değişik oğlum. Bir üniversite şeyle giriyorsunuz. Gösteririm onları. Merak olanlar varsa yani bir büyük ihtimalle olacaktır. Böyle onların sistemi var. Moodle diye bir şey kullanıyorlar. Her ne boksa artık adı. İşte oradan mesela dersine kendin kaydoluyorsun. Anladın mı? Oradan mesela oryantasyon sömestrine ben kendim kaydoldum. Ya birader, benim zaten nereye kaydolacağım belli. Ya mekatroniğe kaydolacağım ya oryantasyona kaydolacağım. Yani o kaydı neden benim yapmamı bekliyorsun? O da ayrı bir şey. Çok ilginç bir şekilde. Neyse. O bana, bana çok garip geldi. Yani bir de internet siteleri harbi labirent gibi abi. Sabah saati bir de ona küfür küfür küfür. Gerçi neyse, bayağı da Türk var lan. Yani sınıfın en taş kızı Türk bu arada. Ee, neyse inşallah yakınımda yoktur. Neyse içerilerde bir yerlerdeydi. Bildiğin Jennifer Lopez iki yani versiyon iki. <laughs> Hemen, hemen radarlarım açılmış değil mi yani? Yok, direkt önümde oturuyordu yani. Ben hiçbir şey yapmadım. Bir de sürekli soru moru soruyordu. Ondan sonra bir baktım arkadaşlar Türkçe konuşuyorlar. Olaylar o şekilde gelişti yani. Neyse. Ee, ne diyordum lan işte. Onları da gösteririm bir aralar. Bakarız yani. Kötü haber boş ver. Kötü haber çok ailemle ilgili bir şey. Yani sabah niye abi? Hani hiç aramadın o saatte. Yani böyle hayatta ben artık ş- gerçekten şeye nasıl denir? Ya böyle çok ateist denebilecek bir adamdım yani. Hani o yoktur, bu yoktur, şu yoktur. Şimdi gene dinsizim yani. Din- Dinim bir dinim yok. Gerçi Müslüman kültürün içindeyim. Hristiyanlıkla bir ya da Musevilikle başka bir şeyle alakam yok. Hani bir kültürün içinde olacaksam o olacağım kültür gene İslam'dır. Müslüman bizim kendi kültürümüzdür de. Onun haricinde de daha öncesinden tamamen şeydim, onu da reddediyordum yani. Şimdi onu, ona reddim yok. Sadece imanın şartlarını gördüğünüz gibi yerine getirmiyorum yani. Ama onun haricinde bizim üstümüzde başka iradelerin, başka şeylerin olduğunu artık ben inandım. Çünkü Artık ne yapmaya geldiysem bu hayata onu ona erişmemem için sürekli bir şeyler oluyor. Ya da artık yani yapmaya çalıştığım şeyi durdurmaya çalışan bir güç mü var anlamıyorum. Yani sabahın o saatinde annemin beni araması, yani o haberi vermesi ve bugün yani bir saat öncesinden değil, bir saat sonrasından falan da değil. O an yapması, tam yani gideceğim anda. Anladın mı? Yani tesadüf olamayacak kadar böyle şeyler oluyor hayatta. Dersimi mi kaçırıyorum lan? Ben içeri giriyor insanlar ama dur bakayım ders kaçtaydı lan? Böyle rahatladım ama. Böyle. Neyse öyle bakalım biraz daha kendime geleyim. Kampüsten bir yürür geçer gideriz. Ve sıfır noktasının da imzasını atar mıyız bilemedim yani. Öyle. Ses falan nasıl bu arada? Görüntü takılıyor mu? Ke ke keke, <laughs> kekeleme var mı diyecektim. Ben kekeliyorum lan. Görüntü takılma falan var mı? Onu bir şeyine sizden geri dönüşünü alabilir miyim? Dersi ders ders değil ya, anlatıyorlar yani. Tam olarak ders değil, şu an derse girmeyeceğiz. Sadece hoş geldiniz, beş geldiniz falan fişman öyle. Tam olarak bir ders değil yani. Ders haftaya başlıyor. Ya doğrusu yarın çok önemli bir şey var. Yarın yarın hiçbir şekilde geç kalmamam lazım. Çünkü genel olarak bütün disiplinler, bütün disiplin diyorlar onlara işte. Bizim mesela alacağımız mekanik disiplin, kimya disiplini, onlar o şekilde adına. Bütün her üniversite yani yeni başlamış herkesin güvenlik dersinden geçmesi gerekiyor. O derse de adam biraz güler yüzlü kıl kuyruk tipler vardır ya. Aynı ondan çıktı adam da. Tam böyle gülüyor sürekli. Pozitif bir et- enerji alıyorsun ama tam bir kıl kuyruk yani. O dedi yani iki dakika geç kalırsanız dersi almam. Onu da almazsanız hiçbir şeye katılamazsınız dedi. Yani o o güvenlik sertifikası diyeyim ha. Onu almadan üniversitedeki hiç boka dahil olamıyorsun abi. O yüzden ona yarın yani önemli olan o. Onu kaçırmadığım sürece, başıma bir şey gelmediği sürece devamı gelecek gibi. Yatada da bir şey yok. Binalar var işte. Öyle çok böyle bir şey değil. Zaten Almanya'nın kuzey batısı falan dümdüz ülkeler. Buzul çağından kalma. Buzulların altında ezile ezile ya da aşına aşına mı diyeyim dümdüz olmuş bir memleket. Bisiklet sürmek için <laughs> ya da tarım yapmak için falan gayet iyi. Ya da şehir kurmak için, sanayi için falan gayet iyi. Aa, kıl kuyruk gidiyor oradan. Kıl kuyruk kayboldu. Sağ taraftan binanın içine girdi. Takılma yok çiçek gibi. Allah Allah, çok ilginç lan. Daha önce yani dört G artı da benim yayın yaptığımda bok gibiydi. Şu an nasıl oldu bilmiyorum. Üniversite farkı mı artık ya da burada şey mi çekiyor artık yani iyice şeyin belli olduğu için e, kafirliğin belli olduğu için sen artık bizdensin mi diyor şeyler, teknolojiler, küreselciler. <laughs> Bile, bilemedim yani. Neyse. Kapatıyorum canlar. Geri dönüşümü aldım sizden. Teşekkür ediyorum. Hız testi ne orada? Bilmiyorum. Bakmadım ki ya hız testine. Yani bir ara ona da bakarız herhalde. Kendinize iyi bakın. Bilmiyorum. Günün sonunda yine görüşürüz herhalde. Kapatıyorum.
Äh, bei uns war halt der Schleppwagen drauf, der Baum auf dem Auto und dann hinten noch der leere Trailer noch.